Dur şimdi çalışsın, evet su fışkıracak. Ateş yere basacak, ateşi söndüreceğiz. Evet bak Yusuf. Bak bura bura kırmızı yanıyor. Ateş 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 burada. Ateşi söndürün. Ateş ortada. Yusuf'u ıslatalım. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yusuf ateşi söndür hadi çabuk. Zehra ateşi söndür. Ateş Yusuf ortada. Ateş nerede? Ateş ateş aşağıda. Düş, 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 yukarıda yukarıda yukarıda. Oğlum yukarıda ha, ortada. Özlem ateşi söndüremiyor. Ateş Yusuf, Yusuf ateş aşağıda yanıyor. <laughs> Ateş yukarıda.